Hamal ile Genç Kızların Öyküsü ikinci Bölüm. Dünyazat ona ey kardeşim öyküyü tamamlasana demiş. Şehrazat da dostlukla ve sunmayı görev sayarak diye yanıt vermiş ve sözünü sürdürmüş. Ey bahtı güzel şah, işittim ki hamal genç kızlara bu vaatte bulunduktan sonra pazardan dönen kız ayağa kalkıp önlerindeki sofrayı yeniden düzenlemiş ve hepsi zevkle yiyip içmişler. Bundan sonra mumları tutuşturmuşlar ve kokulu buhurlar, ötler yakmışlar. Sonra da hepsi birden içmeye, çarşıdan alınan tatlıları yemeye başlamışlar. Özellikle de aynı zamanda gözlerini kapayarak, başını sallayarak iyi düzenlenmiş şiirler okuyan hamal birdenbire kapıya vurulduğu duyulmuş. Fakat zevke dalmışlıkları için de bu onları tedirgin etmemiş. Bununla birlikte kapıya bakan genç kız kalkıp kapıya yönelmiş, sonra geri dönerek onlara bu gece keyfimiz tam olacak. Çünkü kapıda sakalları kesilmiş, sol gözleri sakat üç acam var ve gerçekten şaşırtıcı bir rastlantı bu. Bunların diyarı Rum'dan gelme yabancılar olduklarını çabucak anladım. Her birinin suratı değişik ama hepsinin yüzleri gülünç olduğu kadar da iç açıcı. Onları içeri alırsak sayelerinde epeyce eğleniriz demiş. Sonra da arkadaşlarına öylesine kandırıcı sözler söylemiş ki sonunda ona öyleyse git söyle onlara gelsinler. Ama şartımızı da sizi ilgilendirmeyen şeylerden hiç söz etmeyeceksiniz. Yoksa hoşlanmayacağınız şeyler işitirsiniz diyerek onlara açıkla demişler. Genç kız da neşe içinde kapıya koşarak üç körü getirmiş. Gerçekten bunların sakalları tıraşlı, bıyıkları eğri ve dikmiş. Böylece kalender denen dilencilerin de bağlandıkları tarikat ehlinden oldukları anlaşılıyormuş. Bunlar içeri girer girmez hazır bulunanlara selamet dilemişler. Sonra da birbiri ardından geri çekilmişler. Bunları görünce genç kızlar ayağa kalkıp onları sofraya davet etmişler. Sofraya oturan üç kalender açıkça sarhoş olduğu belli olan hamala bakmışlar ve iyice inceledikten sonra onun da kendi tarikatlarına bağlı biri olduğunu sanmışlar ve "Aa, galiba bu da bizim gibi kalender. Öyleyse ona dostça davranmamız uygundur" demişler. Ama hamal onların düşüncelerini anlayarak birdenbire ayağa kalkmış. "Tamam tamam dostlarım, sakin olun. Sizin hakkınızda kötü düşünen yok. Oturun, yiyin için ama gidip ilkin kapının üzerinde yazılı kitabeyi okuyun" demiş. Bu sözleri duyan genç kızlar gülmekten katılmışlar ve birbirlerine bu kalenderlerle, bu hamalla epeyce eğleneceğiz demişler.
Sonra da kalenderlere yiyecek vermişler. Doğrusu onlar da çok iyi yemişler. Sonra kapıya bakan kız kalenderlere içecek sunmuş. Onlar da genç kızın elinden aldıkları içkiyi elden ele dolaştırarak içmişler. Bardak birkaç kez elden ele dolaşıp içindeki bitince kız onlara "Tamam, tamam kardeşlerim, şimdi söyleyin bakalım. Torbalarınızda bizi eğlendirecek birkaç güzel öykü ya da başınızdan geçen şaşırtıcı serüvenler var mı?" diye sormuş. Bu soruş biçiminden hoşlanan kalenderler kendilerine müzik aletleri getirmesini istemişler. Bunun üzerine kız onlara zillerle donatılmış bir musul tefi, bir Irak udu ve İran neyi getirmiş. Üç kalender ayağa kalkmış, biri zilli tefi, diğeri udu, öteki neyi almış. Üçü birden çalmaya başlamışlar. Genç kızlar da şarkı söyleyerek onlara eşlik etmişler. Hamala gelince zevkten bayılıp "Ya Allah, ya Allah" demiş. Çalgı çalan ve şarkı söyleyenlerin görkemli sesleri onu çok etkilemiş. Tam o sırada kapının yeniden çalındığı duyulmuş. Kapıya bakan kız ayağa kalkarak kapıda kimin bulunduğunu anlamaya gitmiş. Kapının çalınma nedeni şuymuş. O gece Halife Harun Reşit ülkenin içinde olup bitenleri kendi gözleriyle görüp kendi kulaklarıyla işitmek üzere kente inmişmiş. Yanında veziri Cafer el Bermeki ve celladı Mesrur kendisine eşlik ediyorlarmış. Zaten tacir kılığına girerek böylesine dolaşmak onun adetiymiş. O gece de kentin sokaklarında dolaşırken yolunun üzerine bu ev çıkmış. Çalgı ve şenlik sesleri duyulmuş. Halife Cafer'e bu seslerin kimlere ait olduğunu anlamak için şu eve girmek istiyorum demiş. Cafer ise bunlar bir sarhoşlar topluluğu olmalı. Başımıza kötü bir şey gelmesin diyerek içeri girmekten kesinlikle sakınmalarının doğru olacağı yanıtını vermiş. Ancak halife mutlaka içeri girmeliyiz. Onların ne durumda olduklarını görmek için girmenin bir yolunu bulmalısın demiş. Cafer bu emri alınca emriniz başım üstüne demiş ve ilerleyip kapıyı çalmış ve hemen o dakikada kapıya bakan kız gelip kapıyı açmış. Genç kız kapıyı açınca Cafer ona "Ey hanımım, biz Taberiyeli tacirleriz. Mallarımızla Bağdat'a geleli on gün oldu ve tacirler hanında kalıyoruz. Bu gece handa bulunduğumuz tacirlerden biri bizi evine çağırmış, yemeğe davet etmişti. Bir saat kadar yiyip içtikten sonra yemek bitince bizi istediğimizi yapalım diye serbest bıraktı. Evden çıktık. Ama gece bastırdı. Biz de buraların yabancısı olduğumuzdan kaldığımız hanın yolunu yitirdik. Bu yüzden asaletinize sığınarak size başvuruyoruz. İzin verirseniz içeri girip geceyi burada geçireceğiz. Allah bu iyiliğinizi unutmayacaktır demiş.
Bunu duyan kız onların yüzlerine bakmış, namuslu tacirler olduğunu ve saygın bir halleri bulunduğunu görmüş. Dönüp iki kardeşinin görüşlerini almış, öteki kızlar ona al onları da içeri demişler. Bunun üzerine bunlara kapıyı açmak üzere dönen kıza izninizle girebilir miyiz diye sormuşlar. Kız da buyurun diyerek yol göstermiş. Halife, Cafer ve Mesrur içeri girince öteki iki kızın ayağa kalkarak kendilerine hizmet etmeye davrandıklarını görmüşler. Kızlar onlara hoş geldiniz. Burada dostça ve ferah gönülle karşılanacaksınız. Lütfen rahatınıza bakın sayın davetliler. Ancak sizi bir şartla kabul edeceğiz. Sizi ilgilendirmeyen konularda asla konuşmayın. Yoksa hoşunuza gitmeyen şeyler işitirsiniz demişler. Onlar da yanıt vermişler. Tabii doğrusu da bu. Sonra oturmuşlar, içmeye çağrılmışlar. Bardak elden ele dolaşmış. Sonra halife üç kalendere bakmış, hepsinin de sol gözlerinin kör olduğunu görmüş. Buna çok şaşırmış. Sonra da genç kızlara bakarak tüm güzelliklerini ve zarafetlerini fark etmiş. Bu da onu çok şaşırtmış ve hayrete düşürmüş. Genç kızlar konuklarla söyleşiyi sürdürmüşler ve onları kendileriyle içki içmeye davet etmişler. Sonra halifeye nefis bir şarap sunmuşlar. O da ben tövbe etmiş bir hacıyım diyerek reddetmiş. Bunun üzerine kapıya bakan kız ayağa kalkıp onun önüne ince kakmalı küçük bir masa, onun üzerine de çini bir kase koymuş. Kasenin içine de bir parça karla soğutulmuş kaynak suyu koymuş ve hepsini gül suyu ve şekerle karıştırmış. Sonra da bunu halifeye sunmuş. Bunu kabul eden halife kıza pek çok teşekkür etmiş ve kendi kendine yarın onu bu davranışlarından ve tüm yaptıklarından ötürü ödüllendirmeliyim diye düşünmüş. Genç kızlar misafirlerine karşı görevlerini yerine getirmeyi sürdürmüşler ve içki sunmaktan da geri durmamışlar. Ancak şarap etkisini göstermeye başlayınca ev sahibi olan kız ayağa kalkarak onlara başka emirleri olup olmadığını sormuş. Sonra da çarşıdan dönen kardeşinin elini tutarak ona "Ey hemşire, ayağa kalk da görevlerimizi yapalım" demiş. Kız ona emredersin diye yanıt vermiş. Bunun üzerine kapıya bakan kız ayağa kalkarak kalenderlere salonun ortasından ayrılarak kapılara karşı sıralanmalarını söylemiş. Sonra da salonda daha önce bulunan her şeyi kaldırmış ve yıkamış. Diğer genç kıza gelince hamalı çağırmışlar ve ona "Vallahi senin dostluğun pek işe yaramıyor. Haydi bakalım, sen burada yabancı değilsin, ev halkındansın" demişler.
Bunu duyan hamal ayağa kalkmış, giysilerinin eteklerini kaldırmış, beline sıkıştırmış ve emriniz başım üstüne demiş. Onlar da ona yerinde bekle demişler. Birkaç saniye sonra çarşıdan gelen kız ona beni izle ve gel yardım et demiş. Hamal onu salonun dışına çıkarken izlemiş, orada siyah tüylü iki köpek görmüş. Köpekler boyunlarından zincire bağlıymışlar. Hamal onları almış salonun ortasına getirmiş. O vakit ev sahibesi yaklaşmış, yenlerini kaldırmış, bir kamçı alıp hamala köpeklerden birini buraya getir demiş. O da zincirinden çekerek köpeklerden birini sürüklemiş. Kıza yaklaştırmış. Köpek ağlamaya başlamış ve başını genç kıza doğru kaldırmış. Ama genç kız buna hiç aldırmadan elindeki kamçıyla köpeğin başına vurmaya başlamış. Köpek ağlayıp haykırıyormuş. Genç kız kolları yorulana kadar onu kamçılamayı sürdürmüş. Sonra kamçıyı elinden fırlatmış, köpeği kollarına alarak göğsüne bastırmış. Gözyaşlarını silmiş ve iki ellerinin arasına aldığı başını öpmüş. Sonra da hamala al bunu götür, ötekini getir demiş. Hamal da ikinci köpeği getirmiş ve genç kız ona da ilkine yaptıklarını yapmış. Bunu gören halife yüreğinin acımayla dolduğunu ve göğsünün kederden sıkıştığını duymuş ve Cafer'e bu konuda genç kıza soru sorması anlamında göz kırpmış. Ama Cafer de işaretle ona susmasının daha doğru olacağı yanıtını vermiş. Bundan sonra konağın sahibesi kız kardeşlerine dönüp onlara haydi her zaman yaptıklarımızı yapalım demiş. Onlar da baş üstüne demişler. Bunun üzerine konağın sahibesi altın ve gümüş kakmalı mermer yatağına çıkmış ve kapıya bakan kız ile çarşıdan dönen kıza şimdi bildiklerinizi bize gösterin demiş. Bunun üzerine kapıya bakan kız ayağa kalkmış, ablasının yanında yer almak üzere yatağa çıkmış. Çarşıdan dönen kız da dışarı çıkmış, kendi dairesine gidip yeşil ipekten saçakları olan saten bir torba getirmiş. İki genç kızın karşısında durup torbayı açmış. İçinden bir ut çıkarmış, kapıya bakan kıza uzatmış, o da akort ederek mızrap vurmuş ve aşk ve keder üzerine şu dizeleri okumaya başlamış. Lütfen kaçıp giden uykuyu kirpiklerime geri getir. Sonra da söyle, aklım fikrim nereye gitti? Evimde aşkın mekan tutmasına razı olalı beri uyku bana kızdı, beni terk etti. Soruyorlar bana, sen ki güvenli ve doğru yolda yürüdüğünü bilirdik. Ne yaptın sen dostum? Söyle bize, seni kim şaşırttı?
Onlara diyorum ki sizi ben değil o sevgili aydınlatacak. Bense size tek bir yanıt vereceğim. Kanımın, tüm kanımın ona ait olduğunu söyleyerek. Size daima ben kanımı dökmeyi yeğlerim onun uğruna. Tüm ağırlığıyla içinde kalmasın diyerek yanıt vereceğim. Bir kadın seçmişim. Onda tüm düşüncelerimi, onun imgesini bile yansıtan tüm düşüncelerimi üreteyim diye. Ve de bu imgeyi kovsaydım, içimi ateşe sallardım. O yutucu ateşe. Onu görünce siz beni mazur tutarsınız. Çünkü Allah'ın ta kendisi bu mücevheri hayat iksiriyle kuyumlamıştır. Ve de bu hayat iksirinden kalanlarla narı yoğurdu, inciler döktü. Bana diyorlar ki, ey budala, sen sevgili oyuncağında gerçekten sızlanmalar, gözyaşları ve nadir zevklerden başka şeyler bulduğunu mu sanıyorsun? Bilmez misin ki berrak suda izlerken kendi gölgenden başka bir şey göremezsin. Öylesine bir kaynaktan içmektesin ki tek başına tat alabilmiş olmanın öncesinde ondan nice doyumlar sağlanmıştır. Onlara sanmayın ki diyorum, içerken beni sarhoşluk sarmıştır. Sade bakarken sarhoş olmuşumdur ben ve bu sadece gözlerimden uykuyu kovmuştur ve beni tüketen asla geçmişin olayları değildir. Ama onun hayatımdan geçip gitmesidir. Ayrılmış olduğum şeyler asla beni bu hale düşürmedi. Sadece onun benden ayrılmasıdır beni berbat eden. Ve şimdi başımı başkalarına çevireyim. Öyle mi? Bunu nasıl yapabilirim? Ben ki tüm ruhumla onun hoş kokulu bedenine bağlıyım. Bedenin amber ve mis kokusuna. Kız şarkısını bitirince kardeşi ona, Allah tesellini versin kardeşim demiş. Ancak genç kız öylesine bir üzüntü nöbetine tutulmuş ki giysilerini yırtmış ve bayılarak yere serilmiş. Ancak düşerken giysisi açıldığından halife kızın vücudunun kamçı ve değnek darbelerinden izler taşıdığını görmüş ve şaşkınlığın son kertesine dek şaşırmış. Pazara giden kız yaklaşmış ve bayılan kız kardeşinin yüzüne biraz su serpmiş, kız kendine gelmiş. Sonra da yeni bir giysi getirmiş, kız buna bürünmüş. Bunları gören halife Cafer'e, pek heyecanlanmışa benzemiyorsun. Bu kadının bedenindeki darbe izlerini görmedin mi? Ben artık dilimi tutup oturamayacağım. Bütün olup bitenleri ve iki köpeğin sırrını öğrenmedikçe rahat huzur ne bilmeyeceğim demiş. Cafer ona, Şevketlim demiş. Ortaya konan şartı hatırla. Seni ilgilendirmeyen şey hakkında konuşma. Yoksa hiç hoşlanmayacağın şeyler işitirsin. Bu arada pazara giden kız ayağa kalkmış ve udu eline almış. Onu yuvarlak memesine yaslamış, parmaklarının ucuyla tıngırdatmış ve şarkı söylemeye başlamış. Biri gelip de bize aşktan yana sızlanırsa ona ne yanıt verelim? Biz kendimiz aşk yüzünden uçurumu boylamışsak ne yapabiliriz ki? Yanıt versin diye aracı görevlendirsek de bu aracı gerçekte tutkulu bir yüreğin tüm sızlanmalarını anlatmasını asla bilmeyecektir. Sevgilinin kaçışına sabredip sessizce katlansak da ıstırap bizi hemen ölümün iki parmağına takacaktır. Ey ıstırap! Bizim için artık sadece pişmanlıklar, matem ve yanaklara sel gibi boşalan gözyaşları kalıyor. Ve sen görünmeyen sevgili, gözlerimin ufkundan uzaklaştın ve seni yüreğime bağlayan tüm bağları kopardın. Söyle, hiç değilse geçmişteki aşkımızdan bir iz kalmadı mı sende? Zamanın geçmesine karşın silinmeyecek küçük bir iz. Yoksa gözden ırak olunca tüm gücünü eriten nedeni unuttun mu? Beni ruh cılızlığına ve düşkünlüğe iten sen değil misin? Benim payıma düşen böyle sürgünlükse bir gün Tanrı'ya, Efendimiz'e tüm çektiklerimin hesabını sormaz mıyım? Bu kederli şarkıyı duyan ev sahibesi kız tıpkı kardeşi gibi giysilerini yırtmış, ağlamış ve baygın yere düşmüş. Ve pazara giden kız ayağa kalkmış, yüzüne biraz su serpip ayılttıktan ve onu kendine getirdikten sonra ikinci bir giysiyle donatmış. Bunun üzerine ev sahibesi biraz kendisine gelmiş, sedire oturmuş ve pazara giden kıza senden rica edeceğim bir parça daha şarkı söyle de borçlarımızı ödeyelim. Sadece bir kez daha demiş. Bunun üzerine pazara giden kız udu yeniden akort etmiş ve şu sözleri söylemiş. Ne zamana kadar sürecek bu uzaklaşma ve bu acı terk ediş? Biliyor musun sen artık gözümde dökülecek yaş kalmadı. Beni yüzüstü bıraktın. Böylesine uzun boylu kaçışta sen hiç değilse eski dostluğumuzu anımsar mısın hala? Şayet nankör talih aşka düşen erkekten yana olsaydı, zavallı kadınlar sadakatsiz sevgililerine sitem yağdıracak tek bir gün bile bulamazdı. Ama ben ne yazık ki dertlerimden, elinden çektiklerimden bir parça kurtulmak için ey yüreklerin katili kimseye şikayet edemem.
Eyvah, eyvah ki alacağının ya da ödediği borcun yazılı kanıtını yitirmiş olan davacının sonu hüsran değil midir? Ve de derde düşmüş yüreğimin acısı senin arzunun çılgınlığını arttırmaktan başka işe yarıyor mu? Seni arzuluyorum. Bana vaat ediyorsun ama neredesin sen? Ey kardeşler, Müslümanlar, kafirden öcümü almayı size bırakıyorum. O da aynı ıstırapları çeksin. Tam dinlenmek için gözünü kapatacakken uykusuzluk gözlerini fal taşı gibi açsın. Aşkı ile beni küçük düşürdü. Dilerim ki benim yerime bir başka onun zararına en yüce doyumlara ulaşır. Şimdiye kadar onun aşkıyla tükenen benim. Ama yarın ıstırap çekme sırası beni kınayan kişiye gelecektir. Bunun üzerine kapıyla ilgilenen kız yeniden bayılmış, düşerken kamçı ve değnek izleri taşıyan bedeni çıplak görünmüş. Bunu gören üç kalender birbirlerine bütün geceyi toprağa yatıp uyuyarak geçirseydik de bu eve girmeseydik daha iyi olmaz mıydı? Çünkü gördüklerimiz bel kemiğimizin iliğini eritecek kadar üzücü demişler. Bunu duyan halife onlara doğru eğilmiş ve neden diye sormuş. Çünkü gördüklerimizle zihnimiz öylesine derinden alt üst oldu ki demişler. O zaman halife onlara öyleyse siz bu ev halkından değil misiniz diye sormuş. Tabii değiliz diye yanıt vermişler. Biz evi şu sizin yanınızda oturan kimseye ait sanıyorduk demişler. Bunu duyan hamal haykırmış. Ha, Allah için söylemeli. Ben bu eve ilk kez bu gece girdim. Bu evde olacağıma çöplükte yataydım benim için daha iyi olurdu. Sonra baş başa verip biz burada yedi erkeğiz. Onlarsa üç kadın. Bir tek bile fazlası yok. Onlara bu durumlarının nedenini soralım. Bize kendi rızalarıyla yanıt vermek istemezlerse zorlarız onları demişler. Bunun doğru ve namuslu bir fikir olduğuna inanıyor musunuz? Onların konuğu olduğumuzu unutmayın ve dürüstlükle susacağımıza dair ileri sürdükleri şartları kabul etmedik mi? Sonra bakın zaten gece bitmek üzere. Sonra her birimiz bahtın bizlere neler hazırladığını bilmeden Allah'ın yollarına düşeceğiz diye karşı çıkan Vezir Cafer'in dışında hepsi düşündüklerine uyum sağlayacak biçimde hareket etmeyi kararlaştırmışlar. Bunun üzerine Cafer halifeye göz kırparak onu bir kenara çekmiş ve ona burada duracak ancak bir saatimiz kaldı. Size söz veriyorum ki yarın bunların hepsini ben huzurunuza getireceğim. O zaman öykülerini öğreniriz demiş. Ama halife bu öneriyi reddetmiş ve yarına kadar beklemeye sabrım yok demiş.
Sonra şu şöyle, bu böyle diyerek konuşmalarını sürdürüp sonunda birbirlerine peki aramızda kim onlara öykülerini anlattıracak diye sormuşlar. Ve içlerinden birileri bunun hamal olabileceği fikrini ileri sürmüş. Onların bu durumlarından bir şeyler sezinleyen genç kızlar onlara ey iyi yürekli kişiler, neden söz ediyorsunuz acaba diye sormuşlar. Bunun üzerine hamal ayağa kalkmış, ev sahibesinin önünde durmuş ve ona ey saygıdeğer hanım, sizden burada bulunan misafirler adına bize bu iki köpeğin öyküsü, onları niye cezalandırdığınız, sonra da oturup ağladığınız ve onları kucakladığınız hakkında Allah rızası için bilgi vermenizi rica ve istirham ediyorum. Ve bize kız kardeşinizin bedenindeki kamçı ve değnek izlerinin nedenini de söylerseniz anlamış oluruz. Dileğimiz budur vesselam demiş. Bunun üzerine ev sahibesi yöresinde toplananların hepsine birden sizin adınıza hamalın söyledikleri doğru mu diye sormuş. Cafer hariç hepsi de evet doğrudur demişler. Cafer'in ağzından tek sözcük çıkmamış. Onların yanıtını alınca genç kız, vallahi ey misafirler, işte siz böylece bizim görüşümüze göre suçların en kötüsünü, en canisini işlediniz. Oysa daha önce size bir şart ileri sürerek içinizden biri kendini ilgilendirmeyen bir hususta konuşursa hiç de hoşa gitmeyecek şeyler işitebilir demiştik. Size evimize girip ikram ettiklerimizi yemiş olmanız yetmedi mi? Ama bu sizin hatanız değil. Sizi nezdimize getiren hemşiremizin hatasıdır demiş. Bu sözlerden sonra yenlerini kıvırmış, ayağını üç kez toprağa vurmuş ve hey çabuk koşun diye haykırmış. Birdenbire önüne perde çekilmiş, dolaplardan biri açılmış, içinden ellerinde keskin palaları olan yedi iri kıyım zenci çıkmış. Kız onlara dilleri pek uzun olan bu kişilerin ellerini bağlayın ve de birbirine ekleyin diye emir vermiş. Zenciler verilen emirleri yerine getirmişler ve ey hanımım, ey erkek bakışından uzaktaki gizli çiçek, başlarını uçurmamız için izin veriyor musunuz diye sormuşlar. Kız, bir saat kadar bekleyin çünkü başlarının kesilmesinden önce kim olduklarını öğrenmek istiyorum yanıtını vermiş. Bunu duyan hamal, Allah aşkına efendim, beni başkalarının işlediği suç uğruna öldürtmeyin. Bunlar hata edip gerçek bir cürüm işlediler ama ben değil. Oysa bu uğursuz kalenderleri içeri almasaydık ne kadar mutlu ve hoş bir gece geçiriyorduk. Çünkü bu kötü görünüşlü kalenderler daha içeri girer girmez en göz kamaştırıcı bir kenti bile harabeye çevirirler demiş ve şu şiiri okumuş.
Kudretli tarafından affedilmek ne kadar iyidir. Hele savunmasız birine sağlanmışsa ve sen aramızdaki sarsılmaz dostluğa güvenerek sana yalvarıyorum. Suçlu yüzünden suçsuzu öldürme sakın. Hamal sözünü bitirince genç kız gülmeye başlamış. Bu anda Şehrazat sabahın yaklaştığını görmüş ve yavaşça susmuş. Haftaya Hamal ile Genç Kızlar Öyküsü'nün üçüncü bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.